Değerli seyircilerimiz, hoş geldiniz ekranlarınızın karşısına. Haftanın son iş ve işlem gününde haftanın son ekonomi masası canlı yayını için yine alıştığınız ekrandayız. Kanal otuz beşteyiz, sizlerin karşısındayız. Malumunuz dün Başbakan Ahmet Davutoğlu tarafından ilgili bakanlarla birlikte açıklanan bir eylem planı vardı değerli izleyenlerimiz. dokuz sektörü ve aynı zamanda reel sektörün e, pek çok önemli kesimini yakından ilgilendiren, Türkiye'de uzun zamandır konuşulan sorunların çözümüne dair e, bir takım e, tespitler bu programda kamuoyuyla paylaşıldı ve özellikle Türkiye ekonomisinin temel dayanaklarının e, biraz daha net bir şekilde e, ileriye dönük projeksiyonu olarak da adlandırıldı, nitelendirildi ekonomi kaynakları tarafından bu açıklamalar. Şimdi de açıklamaların ne anlama geldiğini ve özellikle uygulamada başarılması durumunda Türkiye'yi iki bin yirmi üç vizyonunda nerelere taşıyacağını bu konuda son derece deneyimli, yetkin bir isim olan, uzman bir akademisyen olan Katip Çelebi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İbrahim Attila Acar'la değerlendireceğiz. Değerli hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum ben de.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Sayın Davutoğlu e, bu yapısal reformların Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı, en köklü reformları olduğu gibi son derece ciddi bir iddiayı da ortaya attı dünkü basın toplantısında.
Evet, evet,
Bu gerçekten bu yönüyle bakıldığında e, biraz altının doldurulması gereken bir iddia gibi duruyor. Evet. Açıklamada bunlar yapıldı ama bir akademisyen gözüyle e, nedir bu reform eylem planını Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı ya da köklü eylem planı ya da yapısal reformu olarak e, bizim karşımıza çıkaran
evet. Ee, şimdi değerli izleyicilerimiz olayın e, biraz da olsa farkında olduklarını düşünüyorum. Yıllardan beri e, temel sorun olarak e, bizim gündemimizde bir cari açık kavramı var, enflasyon kavramı var, İşsizliği zaten e, konuşuyoruz, büyüme kavramı var. Bütün bu e, kavramların e, ekonomi için anlamını e, şu anda biz dün biraz daha farklı olarak algılamış olduk. E, çünkü bunlar artık fotoğrafı çekilmiş bir e, film üzerinde karelerin doğru tanımlanmasına çalışılan bir çabayı gösteriyordu. Çünkü belirlenmişti, Türkiye'nin temel sorunları doğru tanımlanmıştı ve bu tanımlamalar üzerinden ne yapılacağına yönelik ya da ne yapılabilir noktasında bir takım e, bir arayışlar vardı.
arayışlar vardı.
Bu arayışları e, ifade etmek üzere iyi bir program e, önerisiyle şu anda halkın karşısına çıktılar. E, Umuyoruz ve ümit ediyoruz ki hükümet başarılı olsun. Çünkü sonuçta bu başarı hepimize olumlu olarak yansıyacak bir şey. Burada birkaç husus var önemli, dikkati çekilmesi gereken. Ben o konulardan başlamak istiyorum. Özellikle bizim dış ticaretimiz çok ciddi bir sorun. yüz milyar dolar civarında iki bin on üç yılı itibariyle bir açığımız var. Dış ticaret açığı. Bu yüz milyar dolarlık açık özellikle enerjide yoğunlaşmış vaziyette. Bu doğalgaz ve petrol ithalatımız olmasa bizim şu anda dış ticaretimiz fazla veriyor noktasına geleceğiz ama E, cari açığımız olmayacak ama o e, petrol ve doğalgazdan kaynaklanan problem şu anda ciddi bir şekilde bizim e, ithalatımıza önemli bir girdi olarak girmiş durumda. İkinci olarak e, otomotiv var, makine ithalatı var. E, üçüncü olarak bu bildiğimiz küçük elektronik eşyalar var ve e, ilaç sanayi var. İlaç sanayi, medikal malzemeler. Şimdi hükümet doğru bir şekilde tanımlama yaparak bu büyük parçaların yönetilmesini istemiş aslında. Yani bu eylem planı biraz buna odaklanmış.
Evet. Evet. Büyük parçaların yönetilmesi gibi.
Büyük parçaların yönetilmesi. Ee, ilk olarak e, mesela enerji konusunda kendi öz enerji kaynaklarımıza geçiş, e, kömürün daha aktif ve etkin bir şekilde kullanılması, e, enerji tasarruf politikalarının e, yaygınlaştırılması gibi enerji üzerinden bir miktar bir e, tasarruf ve gelir e, odaklı düşünce oluşturulmuş. İkinci olarak otomotiv sektörü biliyorsunuz, e, Sayın Cumhurbaşkanı ve dönemin Başbakanıydı o zaman, bir baba yiğit arıyorum diye e, cümleye başlamıştı. Bir e, arabamız olsun, milli bir ürettiğimiz araba olsun düşüncesini aktarmıştı. Ona yönelik de bir takım çabaların devam ettiğini ve edeceğini bu mesajlar içerisinde görüyoruz. E, ilaç sanayi ile ilgili özellikle yüzde altmış düzeyinde e, ilaç ithalatının azaltılması ve bunun milli ekonomi içerisinde firmaların üretebilecek olmasını planlamışlardı iki bin on beş, on altı on yedi ekseninde, tabii orta vadeli program çerçevesinde böyle. E, ilaçla birlikte medikal malzemeler var. Bizim çok e, ciddi olarak sorun yaşadığımız e, ithalat kalemlerinden bir tanesi bu.
Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Medikal malzemelerde de yüzde yirmi rakamı hedef konmuş. Bence bu da e, çok güzel bir e, tespit. Çünkü nüfusumuz e, hem artıyor hem yaşlanıyor. Nüfusun sağlık beklentileri artıyor.
Yine de Avrupa'nın ama en genç ve en dinamik nüfusu olduğumuzu düşünürsek herhalde bu anlamda çok şanslıyız.
Tabii. Doğru. Doğru. Nüfus olarak e, şanslıyız ancak nüfusumuz bizim yaşlanmaya doğru eğilim gösterdikçe sağlık talepleri artıyor.
Doğru.
Sağlık talepleri medikal malzemelerin kullanımını da artırıyor. İnsanlar kendi vücutlarında kullandıkları gibi bunu aynı zamanda işte röntgen gibi, diyaliz gibi pek çok makinenin, ekipmanının da tabii kurumsal bazda da kullanımlar, bunların da yüzde yirmi oranında e, üretilmesi e, öngörülmüş.
Sağlık kurumlarında da kullanılan ekipmanlar. Evet.
Bu anlamda E, tabii araştırma geliştirmenin etkin olması, araştırma geliştirme fonlarının desteklenmesi, Türkiye'de Ar-Ge e, tabanlı üretimin miktar olarak artması da e, çok ciddi olarak e, tartışılıyor. Bunu e, açıklama getirdiler. Ar-Ge'nin geliştirileceğini, patentlerin teşvik edileceğini, e, teknoloji bazlı üretimlerin devam edeceği konusunda çok yoğun bir şekilde e, dünkü açıklamanın alt başlıklarında bunları görmek mümkündü. Ee, yine burada fark edilecek önemli konulardan bir tanesi, belki dikkatten kaçmaması için söylemek istiyorum.
Evet.
Türkiye'nin e, ihracatının kilogram bedeli bir nokta altı dolar.
Hı hı.
E, bunu gelişmiş ülkelere kıyasladığımız zaman onlar üç dolardan başlıyor.
Oldukça altında.
üç dolar, yani biz yarı yarıya durumdayız şu anda. İhracatımız daha çok hammaliye şeklinde geçiyor. Yani ağır malları yolluyoruz.
Doğru. Doğru.
Ancak elde ettiğimiz gelir aynı ölçüde değil. Bu rakam mesela Almanya örneği verilir hep. Almanya örneği dört buçuk doların üstündedir. Yani bizim hemen otomatikman üç katımıza gelmiş oluyor. dört buçuk beş dolar arasındadır. Biz dört olmasa da iki buçuğu yakalamamız demek bugünkü düzeyle otomatikman.
O rekabet gücümüzü yukarıya taşıyacaktır.
E, tabii yani iki yüz elli milyar dolara biz birdenbire hareketlendirmiş evet. oluyoruz. Bunun için heh, teknolojik ürünler, teknolojik ürünler e, için o yüzden gerekli zaten.
Yükte hafif, pahada ağır dediğimiz ürünün evet ihracatı. Evet. Evet.
Yani teknolojik ürünleri hem üretebilir olmak hem bunları satabilir olmak, ihracat yapabilir olmak çok önemli. Bu yüzden e, biliyorsunuz iki tane yerli firma cep telefonu üretti. Şu anda hepimiz en yaygın bir şekilde cep telefonu kullanıyoruz. Yılda iki tane cep telefonu eskiden e, çevremizde arkadaşlarımız, tanıdıklarımız var. Bu çerçevede e, cep telefonuna giden beş altı milyar dolarlık bir kaynağın bile yönetilebiliyor olması, bunun bir kısmının içeride kalması, aynı nitelikte özellikle bir takım ürünleri bizim üretebilme yeteneğimizin olması ekonomi için önemli bir e, etkinlik olacağını düşünüyorum. Dünkü e, planın başlıklarında bütün bunlar vardı. Burada e, belki dikkati çekmesi gereken konulardan bir tanesini de e, tüketici kredileriyle açıklamak istiyorum ben.
Buyurun.
Çünkü E, tüketici kredileri toplam kredilerin ortalama üçte ikisini oluşturuyor. Yani yüzde yetmiş düzeyinde bir tüketici kredisi kullanıyoruz. Bu kredilerin içerisinde e, bireysel dediğimiz bunlar, e, otomobil kredilerinden tutun normal günlük ihtiyaçlara kadar kullanmış olduğumuz pek çok kredide e, rakamsal bazda yüzde yetmişleri yakalamış vaziyetteyiz. iki bin on üç iki bin on dört özellikle yüzde sekiz düzeyinde bu kredi genişlemesi olmuş. Ama daha iyi olan bir şey, KOBİ kredilerinde yüzde yirmi civarında bir artış meydana gelmiş. Yani yüzde yirmi beş olarak ifade edildi ama bu rakam benim gözüme fazla geldiği için yani yine de temkinli davranmak istiyorum. Çünkü ilk altı ayın rakamları bunlar. E, KOBİ kredilerinin bu kadar artması demek, Türkiye'deki işte üç milyon civarındaki KOBİ'nin yüzde doksan küsurunu oluşturan işletmelerin e, birdenbire daha fazla fon kullanıyor olması, bu fonu çünkü bunlar çarçur etmek için kullanmayacaklar. Bu fonu iş geliştirme için, teknoloji için, personel için, kapasite geliştirmek için kullanacaklar. Bunun da üretime ben pozitif yansıyacağını düşünüyorum. Ee, Bizim özellikle ihracat konusundaki verilerimizde bu nitelikli artışlar biraz bu KOBİ'lerin çok fazla teknoloji kullanmasına ve onların fon kullanmasına dayalı olduğunu düşünüyorum.
Bağlı gibi görünüyor. Evet.
Bu, bu konuda şeyin bir örneği var. Yüzde yüksek teknolojili ürünler ihracatımız yüzde üç.
Hı hı.
Yani bizim bunu ne yapıp edip yüzde altı, yedi yani oraya doğru evet.
O banda çekmemiz lazım.
e, çekmek gerekiyor. Yani çok her zaman söylediğimiz şekliyledir. Bir kamyon domates gönderiyorsunuz, bir tane bilgisayar alıyorsunuz ya da bir tane cep telefonu alıyorsunuz. Bunlar tabii e, ajite eden örnekler ama bu örnekler bile bizim neden teknolojik ürünler üretmemiz gerektiğimizin güzel örneği. Bu anlamda İzmir çok e, bakir bir durumda. Hem çevresindeki organize sanayileri itibariyle, e, serbest bölgesi itibariyle, işte e, Ala'daki rafineri itibariyle, yani e, bir de tabii gelecek projeksiyonları var İzmir'in. Bunları hep birlikte değerlendirdiğimiz zaman burası da aslında bu Türkiye'nin iki bin yirmi üç vizyonundaki o beş yüz milyar dolar ihracat hedefine çok olumlu bir şekilde katkı sağlayabilecek bir yapıyı ifade ediyor.
O hep tabii çok biraz kimi kesimler tarafından ütopik, çok zor, karşılanılması imkansıza yakın bir hedef olarak gösteriliyor hocam ama ben sizin o konuda daha e, farklı bir görüşe sahip olduğunuzu, daha iyimser baktığınızı görüyorum.
Daim.
Tabii ki bunun e, bu iyimserliğin arka planında da o e, savınızı destekleyebilecek mutlaka ki veriler vardır.
Tabii.
Şimdi e, birkaç maddede isterseniz o özellikle reel sektöre destek anlamında ön plana çıkaracak eylem planının e, açılımına devam edelim.
Tabii. Tamam.
E, bunlardan bir tanesi de çok önemli bir ithalat bağımlılığımız olan, çok önemli bir kalem olan enerji elbette.
Tabii.
Yıllardır e, kendi enerjimizi üretmemiz gerektiğini, e, gerçekten de ucuz maliyetli, sıfır maliyetli yeri geldiğinde e, temiz, çevreye duyarlı enerjilerle bizim ithal ettiğimiz enerji e, oranlarını aşağıya çekebileceğimiz ve dolayısıyla paramızı içeride tutabileceğimizi söylüyoruz.
Tabii. Tabii.
Burada da yerli kaynaklara dayalı bir enerji vizyonu çizildi dünkü e, açıklamada.
Tabii.
Gerçekten de hani bu kadar önünde engel varken, yasal bir takım problemler varken, işte çevresel faktörlerden dolayı adeta kıyamet kopuyorken yıllardır ülkemizde nasıl yapacağız bu yerli kaynaklara dayalı enerji ya da bizim yerli kaynaklarımız neler ön plana çıkarabileceğimiz değerli hocam?
Hı hı hı. Evet. Ee, şimdi Türkiye'de şöyle bir yanlış vardı yıllardan beri yaşadığımız. Ee, bir noktaya müdahale ediyorduk ve ikinci, üçüncü aşamalara çok fazla müdahale etmiyorduk.
Hmm.
Ee, enerji ithalatını kısmak istiyoruz. Enerji ithalatını kısmanın yolu nedir? Ee, su var bizde, hidroelektrik santraldir. O zaman hidroelektrik santrallere önem verelim. E, tabii bunun çevresel bir takım e, sakıncaları gelişiyor. Tamam, onları bir şekilde elimine ediyoruz. Yapabildiğimiz hidroelektrik santraller, sınır ötesi sorumluluklarımız, bunları birlikte değerlendirdiğimizde yönetebiliyoruz. Bu sefer ikinci aşamaya geçiyoruz. Doğalgaz santralleri, pardon, kömür santralleri oluşturalım istiyoruz. Kömüre bağlı fosil yakıtlar e, kullanabilir miyiz? Bunların üretimi nasıl olur? Bir de bu açıdan bakıyoruz olaya. Fosil yakıtlar konusu da çevre kirliliğine yol açıyor. Bu başka bir e, sorun. İşte çok yakından bildiğimiz Yatağan Termik Santrali örneği var. Aydın İdare Mahkemesi sürekli olarak onu yıllardan beri kapatıyordu.
Yani e, şu anda süreç üç aşamalı olarak planlanmış durumda. Evet, yerli kaynaklardan bunun üretimi e, ihtiyaç duyulan ürünler sağlansın birinci aşaması. Bununla ilgili e, özellikle kömür kullanımı teşvik edilsin ikinci aşaması. Kömür kullanımının yanı sıra bu sefer maden yasası ve madencilikle ilgili bir takım teşvik ve düzenlemeler, madenciliğin uluslararası standartlarda bir üretim düzeyine ulaşması, çok acı tecrübeler yaşıyoruz bugünlerde. Yani Allah rahmet etsin o ölen insanlar için. Ee, bu tecrübeleri yaşamaksızın biz de uluslararası standartlarda bu ürünü üretebileceğimizi, çıkarabileceğimize inanıyoruz. Böyle bir rezervimiz var, potansiyel var. Bunu üçlü bir şekilde sacağıyla yöneten veya düşünen bir yapıyla biz bugüne kadar karşılaşmamıştık. Bu sadece e, hidroelektrik santral yapalım, sadece işte doğalgaz santrali olsun, doğalgazı dışarıdan alıyoruz. İşte sadece kömür santrali olsun düşüncesi vardı. Ama bugün bunları bu şekilde değerlendirmeye başlamamız, ben farkındalığın icracı makamda, iktidar e, kanadında, ekonomi politikasını yönetenler açısından daha e, etkili ve olayın farkında olduklarını, sadece bir düğmeye basarak sorunun çözülmeyeceğini onlar da farkına vardıklarını düşünüyorum.
Net bir şekilde oluşmaya başladığı anlamına geldiğini düşünüyorsunuz.
Bu anlamda daha başarılı politika önermeleri bekliyorum.
Anlıyorum. Peki. Bir kısa reklam arası verelim hocam.
Peki.
Zamanımız gelmiş.
Teşekkür ederim.
Reklamların hemen ardından reel sektöre nefes olacak, onun önünü açacak e, eylem planının diğer maddelerini de e, sizin değerli yorumlarınızla sevgili seyircilerimizle paylaşalım istiyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Sayın seyircilerimiz, Kanal otuz beş ekranında Ekonomi Masası canlı yayınındasınız. Kısa bir reklam arası için izninizi isteyelim. Aranın hemen ardından Katip Çelebi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İbrahim Attila Acar'la sohbetimiz devam edecek.